Evet arkadaşlar, nükleik asitlerin ikinci videosunu DNA ile DNA'dan devam edeceğiz. Hadi başlayalım bakalım. DNA dediğimiz yapı deoksiribonükleik asitti. DNA'nın arkadaşlar 3 tane görevi var. Bir tanesi yönetici molekül olması, ikincisi protein sentezine kalıplık etmesi, üçüncüsü ise arkadaşlar kalıtımda görev alması. Nükleik asitlerin görevlerini verirken bunları vermiştim aslında. 3 görev var demiştim nükleik asitlerin. İşte bu 3 görevde DNA'da ne yapıyormuş? Bulunuyormuş arkadaşlar. DNA hücrede nerede bulunur? DNA bir kere yönetici olduğu için çok önemli. Canlı prokaryotlardaysa, yani canlı prokaryotsa daha doğrusu, o zaman arkadaşlar sitoplazmada serbest halde bulunuyor benim DNA. Kimdir prokaryotlar öğrenmiştik aslında. Bakteri ve arkelerde biz prokaryotlar grubunda görüyoruz demiştik. O zaman bakteri ve arkelerde DNA nerede olacakmış? Sitoplazmada olacakmış diyeceğiz. Nasıl bir yapıya sahip? Halkasal bir DNA vardır arkadaşlar bunlarda. Şu şekilde çift zincirli halkasal bir DNA bulunacaktır diyeceğiz. Ökaryotlara baktığımızda ise ökaryotlarda DNA arkadaşlar 1. Çekirdekte bulunabilir. 2. Mitokondride bulunabilir. 3. Kloroplastta bulunur. Bak DNA'yı hep sarmışım zarla. Çekirdeğin içerisindeki DNA benim ana DNA'mdır. Bu doğrusaldır. Şöyle bir yapısı var bakın. Uzun, doğrusal, çift iplikli, spiral bir yapısı vardır diyeceğiz DNA'nın. Mitokondri ve kloroplastta da DNA bulunabiliyor fakat bunların DNA'sı bakterilerinkine benziyor arkadaşlar. Halkasal DNA'dır diyoruz. Yine DNA ile ilgili dikkatim var gençler. Ökaryot gruplarında sitoplazmada DNA asla görmezsiniz arkadaşlar. Ökaryotların DNA'sı ya çekirdektedir, ya kloroplasttadır, ya mitokondridedir. Yani çekirdekte kesin var da diğerleri de o organeller bulunuyorsa mitokondri ve kloroplastta DNA bulunur diyeceğiz. Yine RNA sentezi de olmayacaktır arkadaşlar sitoplazmada. Ökaryotların DNA neredeyse RNA sentezi de orada olur. Yani çekirdekte olacaktır diyeceğiz. Ökaryotlarda DNA'nın etrafını bir histon dediğimiz protein sarıyor. Bu histon proteini DNA'nın şeklini aslında oluşturuyor. Böyle kromatin iplik gibi karma karışık bir şekil alıyor DNA. Sonra bu kromatin iplik bölünmeler sırasında kısalıp kalınlaşarak kendine eşleyerek kromozomlara dönüşüyor. O zaman ökaryotlarda DNA kromozomal yapıdadır diyebiliriz arkadaşlar. Sebebi yapısında histon proteini bulundurmasıymış diyeceğiz. Prokaryotlarda arkadaşlar bakterilerde histon proteini yok. O yüzden kromozom şeklinde değildir arkadaşlar DNA'ları. Gerçi arkelerde histon proteini var ama onların da bir kromozom yapısından bahsedemiyoruz.
DNA'mız arkadaşlar sarmal yapılıydı. Prokaryotlar haricinde DNA'mız, ana DNA'mız sarmal yapıdadır ve çift ipliklidir. Burada görüyorsunuz, çizmiştik zaten. Bakın şurada da görselinde gördüğünüz gibi spiral bir yapıya sahiptir diyeceğiz. İki iplikten meydana gelecektir arkadaşlar ve iki iplik karşılıklı olarak birbirlerine bağlıdır. Nelerle bağlıdır? Bağlarla bağlıdır. Bakın burada bir nükleotit görüyorum ben. Şöyle renkli alalım. Şurada bir nükleotit görüyorum. Bak birinci nükleotitim. Görüyor musunuz? T harfini vermiş. Timin nükleotiti o. Timin organik bazı. Şurası deoksiriboz şekeri. Burası da fosfat grubu arkadaşlar. Bir nükleotiti almışım. Timin nükleotitini. Karşısında kim var bunun? Adenin nükleotiti. Bak organik bazı. Bak şekeri, deoksiriboz şekeri. Bu da fosfatı. Bunları organik bazlardan arkadaşlar hidrojen bağlarıyla birbirlerine bağlıyoruz diyoruz. Karşılıklı ipliği bu şekilde birbirine bağladık. Peki alt alta nükleotitleri nasıl bağlayacağım birbirine? Birinci nükleotitim buydu. Tek iplikteki. Birinci bak adenine timin gördünüz mü karşı karşıya, onu gösterdik burada. Şimdi bir de bunlar alt alta olanları var. Tek iplikte alt alta olanları. Tek iplikte alt alta olanları nasıl sıralayacağım? Altta guanin nükleotiti var. Deoksiriboz şekeri var, fosfor var. Bakın şimdi burada da bunu bağlamam lazım. Neyle bağlayacağım? Birinci nükleotitin şekeriyle ikinci nükleotitin fosfor grubunu bağlıyorum. Kiminle? Fosfodiester bağıyla. Bak birinci nükleotitin şekeriyle ikinci nükleotitin fosfor grubunu bağlıyorum. Kiminle? Fosfodiester bağıyla. Alt alta nükleotitleri o zaman fosfodiester bağıyla bağlıyormuşum arkadaşlar. Şöyle. Karşılıklı DNA ipliklerini ise hidrojen, zayıf hidrojen bağlarıyla bağlıyormuşum. Zayıf kelimesini duymayabilirsiniz. Direkt hidrojen bağlarıyla diyebilirler. Aynı şey, çok önemli değil. Takılmamak lazım. Evet arkadaşlar. DNA'ya molekül diyorum. DNA molekülü. Soru DNA molekülü derse iki iplikli olduğunu unutma. Bazen soru diyecek ki size DNA'nın bir zincirinde. O zaman sadece bir zincirini düşünün. İki zinciri düşünmeyin. Yine sorularda göreceğiz soru çözerken. O ayrıntılara dikkat edin. Ne soruyor acaba bana soru? Tek zinciri mi soruyor? Çift zinciri mi soruyor? Nasıl ayırt edecekmişim? DNA molekülü diyorsa çift iplik olacak kesin. Ama zaten bir iplikten bahsediyorsa sorunun içerisinde mutlaka verecek onu sana. DNA'nın bir ipliğinde diyecek. O zaman anlayacaksın.
Evet, yine bir dikkatim var gençler. Önemli. Bütün canlılarda DNA molekülü var. Bu DNA molekülünün de arkadaşlar 4 çeşit nükleotiti var. Adenin, guanin, sitozin, timin nükleotitleri. 4 çeşidi de hepimizde vardır. Bütün canlılarda vardır. Ha bunların sayısı, sıralamaları birbirinden farklıdır. Bu da canlıların çeşitli olmasını sağlayacaktır diyeceğiz. Dediğim gibi bir fakatım var burada. Fakat nükleotitlerin sayısı birbirinden farklı olabiliyormuş. Evet, adenin bende fazladır, sende guanin fazladır gibi. Bu bizim farklılığımız. Dizilişimiz farklılık gösterebilir. Bende adenin, guanin, sitozin diye sıralanır. Sende sitozin, guanin, adenin diye sıralanabilir. Nükleotit dizilişleri de farklılığımızı gösterecektir diyeceğiz. Her zaman karşılıklı ipliklerde arkadaşlar adenine karşılık timin gelir. Her zaman. Birinci iplik şu olsun, bu da ikinci ipliğim olsun. Burada adenin nükleotidi varsa karşısında timin vardır. Guanin nükleotidi varsa karşısında sitozin vardır. Ya da şöyle burada timin varsa burada adenin vardır. Burada sitozin varsa burada guanin vardır gibi. Bunlar karşılıklı gelecekler. O zaman bir DNA molekülünde dikkat. DNA'nın iki zinciri için konuşuyorum. Adenin sayısı her zaman timine, guanin sayısı da her zaman sitozine eşit olacaktır diyebilirim. Tek iplik derse soru sana, tek iplik dediğinde gençler böyle bir eşitlik yapamazsınız. Bir iplikte adenin sayısının ne kadar, guanin sayısının ne kadar olduğunu bilemezsiniz. Bu zaten farklılığımızı gösteriyordu. Evet, başka adeninle timin arasında ya da guaninle sitozin arasında karşılıklı olarak iki zinciri birbirine bağlayan bağlara biz hidrojen bağları ismini vermiştik arkadaşlar. Adeninle timin arasında karşılıklı ipliklerde bu nükleotitleri birbirine bağlayan zayıf hidrojen bağları ikilidir. Guaninle sitozini birbirine bağlayan, karşılıklı ipliği birbirine bağlayan zayıf hidrojen bağları üçlüdür arkadaşlar. O zaman guanin ve sitozin sayım fazlaysa benim üçlü bağım da fazladır. DNA'yı parçalamakta zorlanırım. Ne kadar fazla bağ olursa parçalamakta o kadar zorlaşacaktır çünkü. Bu tarz sorular da var. Onlara da dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Hidrojen bağı sayısı arttıkça DNA'yı parçalamak zorlaşacaktır. O zaman benim üçlü bağım fazla olursa, ikili bağım fazla olursa daha zorlaşır. Tabii ki de üçlü bağım fazla olursa zorlaşacaktır DNA'nın kopması. Üçlü bağ kimlerin arasında vardı? Guanin ile sitozin arasında. Yani guanin ve sitozin sayım farklıysa, fazlaysa benim DNA'mda, o zaman benim DNA'mın parçalanması daha zor olacaktır diyebiliriz.
Devam. Aynı iplikteki nükleotitler arasında fosfodiester bağı vardır demiştik zaten. Geçiyorum arkadaşlar. İplikler birbirinin antiparalelidir. Dizilim birbirinin tersi olacak arkadaşlar. Antiparalel özellik gösterecektir. DNA replikasyon ile çoğalır. Yani DNA'yı nasıl sentezleriz dersek bir organel bir yapı DNA'yı sentezlemez. DNA kendini eşleyerek çoğalır. Şöyle kabaca göstereceğim. AYT'de var bu zaten. Şurada zayıf hidrojen bağlarımız vardı. DNA'nın şu ipliğini fermuar gibi enzimle parçalarız. Birinci iplik, ikinci iplik olsun. Birinci ipliği ve ikinci ipliği ayırırım. Sonra gençler, birinci iplikte adenin var mesela başlıyor. Karşısına hemen timini. Guanin var mesela, karşısına hemen sitozin şeklinde şifreleri ne yapıyorum? Şifrelere uygun nükleotitleri karşısına getirerek yeni DNA molekülünü yapıyorum. Aynı şekilde ikinci iplik içinde hemen karşısına yeni nükleotitleri dizerek arkadaşlar uygun şifrelere bağlı olarak ikinci DNA molekülümü yaparım. Bu şekilde DNA kendini eşleyerek çoğalmış olacaktır diyeceğiz. İşte biz bu olaya replikasyon diyoruz ve DNA kendini yarı korunumlu eşliyor gençler. Bak bir tane ipliğini korudu, yeni iplik yaptı. Bir tane ipliğini korudu, yeni iplik yaptı. Bu şekilde kendini eşlemesine yarı korunumlu eşleme yani replikasyon ismini veriyoruz gençler. Replikasyon sırasında 3 tane enzim kullanıyorum. Bir tanesi DNA polimeraz enzimi, DNA ligaz enzimi, bir diğeri de helikaz enzimi. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi dedim ya DNA molekülünde hidrojen bağları vardı. Önce onu bir fermuar gibi açacağım. O bağları kırmam lazım. İşte bağları kıran helikaz enzimidir. Zayıf hidrojen bağlarını kıracak. Sonra yeni ipliği yapacağım gençler. Yeni ipliği sentezleyen DNA polimerazdır. Polimer yapıyorum bak DNA'dan büyük molekül yapıyorum. O zaman arkadaşlar DNA polimeraz enzimi yeni zincirin oluşmasında görev alacaktır. Üçüncüsü de DNA ligaz enzimi. Bazen bu polimeraz yaparken parça parça üretiyor DNA'nın bölgelerini, replike bölgelerini. İşte o bölgeleri yapıştırmak için de tek bir bütün haline getirmek için de DNA ligazı kullanacağız diyelim. Ayrıntılarını yine 12. sınıfta AYT kısmında göreceğiz arkadaşlar. Onun için sadece kabaca görevlerini söyledim. Ayrıntısına çok girmeyelim. Tekrarlıyorum, helikaz enzimi fermuar gibi açacakmış DNA'yı. Polimeraz yeni ipliği yapacakmış. Ligaz da DNA'nın nükleotit parçalarını yapıştıracakmış diyebiliriz. Evet, bir tane örneğimiz var. Hadi bakalım. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi tüm canlılarda? Dikkat. Şimdi arkadaşlar sorular size tüyolar veriyor. O tüyoları mutlaka gözünün önünde olacak şekilde bir daire içine al, altın çiz, bir şey yap. Çünkü soruyu okurken orayı kaçırabilirsin sonra. Tüm diyorsa önemli, sadece diyorsa önemli. Yani orada bir şey belirtiyor sana, sana bir şey veriyor, kopya veriyor orada. Kritik nokta orası zaten. Ona dikkat etmen lazım. Bize burada tüm canlılar demiş. Düşünüyorum. Bitki, bakteri, hayvan hepsini düşüneceğim şimdi.
Tüm canlılarda DNA molekülü için ortak olarak söylenemez diyor. Çift iplikli olma. Bütün canlılarda arkadaşlar DNA çift ipliklidir. Parantez açıyorum, ekstrem bir bilgi vereceğim. Virüsler canlı almayız biz onları. Virüsleri geçiş formu olarak zorunlu hücresel parazit alırız. Ama mesela virüslerde tek zincirli DNA var ya da çift zincirli DNA var ya da tek zincirli RNA var, çift zincirli RNA var gibi. Virüsleri ayrı tutuyoruz çünkü virüsleri canlılar aleminde bile almıyoruz. Onun için arkadaşlar diyeceğiz ki tüm canlılar dediği için hepsinde DNA çift ipliklidir. Adana doğru. Bursa timin nükleotit taşıma. Bütün DNA'larda timin nükleotiti var arkadaşlar. Ne demiştik dikkat notumuzda? DNA'nın tüm nükleotit çeşitleri bütün canlılarda olmak zorundaydı. 4 çeşitle göreceğim gençler. Çift iplikte adenin sayısı timine, guanin sayısı da sitozine eşittir demiş. Evet, adeninle timin, guaninle sitozin karşılıklı geliyorlardı çift iplikte. Dolayısıyla bunlar birbirine eşitti. Fosfat grubu içerme bütün nükleotitlerin içerisinde fosfat vardı. Dolayısıyla DNA'da da vardır. Çekirdekte bulunma. Arkadaşlar çekirdek kimde var? Ökaryot hücrelerde. Ökaryotlarda DNA çekirdekte bulunur. Ama prokaryotsa canlı sitoplazmada bulunuyordu. O yüzden cevabım Edirne'dir. DNA için tüm canlılarda ortak değildir arkadaşlar. Evet, hesaplama sorularımız için bazı eşitlikler verdim bu notumuzda da arkadaşlar. Hesaplama sorar mı ÖSYM? Sormuyor. Ama öyle bilgiler veriyor ki bunları kullanmanız gerekebiliyor. Onun için arkadaşlar bunları bileceksiniz. Zaten ortaokuldan beri de biliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi DNA'yı çizelim. DNA'yı çizdiğimizde adenine karşılık timin geliyordu ya. Bak adeninle timin sayısı eşitti çift iplikte. Guanine karşılık sitozin geliyordu ya. Bak guaninle de sitozin sayısı eşittir diyeceğiz. Pürin ve pirimidin bazları. DNA için konuşuyorum sadece. DNA'nın pürin bazları kim? Çift halkalılar. Ankara gücü demiştik. AG. Hatta artı yapalım. Pirimidin bazları kim? Trabzonspor demiştik. TS. Şimdi tamamen sayı vereceğim. Bakın. Adenine mesela 200 dersem timin de 200 çıkar. Guanine 100 dersem sitozin de 100 çıkar. Bak buraya yazıyorum. Adenin 200'lü yazdım. Guanin 100'lü yazdım. Oldu mu 300? Pirimidin bazılarında timin 200 demiştim. Sitozin 100 demiştim. Oldu mu 300? Bakın her zaman çift iplikte pürin bazı sayısı pirimidin bazı sayısına eşittir diyeceğiz. Tek iplik için yorum yapamazsın, tekrar söylüyorum. Devam. Pürinle pirimidin oranları o zaman neye eşit olacaktır arkadaşlar? 1'e eşit olacaktır diyeceğiz. Toplam hidrojen bağı sayısını hesaplamak istiyorsanız Şunlardan bahsediyoruz. Adenin ile timin arasında ikili, guanin ile sitozin arasında üçlü bağ vardı. O zaman 3 çarpı guanin ya da 3 çarpı sitozin hiç fark etmez. Artı diyeceğim 2 çarpı adenin ya da 2 çarpı timin hiç fark etmez. Bunu arkadaşlar bu formülü kullanarak ne yapabiliyormuşum ben? Toplam hidrojen bağı sayısını hesaplayabiliyormuşum diyeceğim. Devam, fosfodiester bağı sayısı. Bak alt alta ipliklerdeki nükleotitler arasındaydı bunlar. Şimdi diyelim ki bizim elimizde n eşittir 500 nükleotit olsun. Nükleotit sayısına n diyorum. Birinci iplik ve ikinci ipliğe baktığımda bu 500 nükleotitin 250 tanesi birinci ipliktedir, 250 tanesi ikinci ipliktedir. Devam. Şimdi hatırlayın organik bileşikleri konuşurken elimde 5 tane nükleotit olsun. Kaç tane bağ vardır? 1, 2, 3, 4 tane bağ vardır. 10 tane olsun kaç tane bağ vardır? 9 tane bağ vardır gibi gibi. Yani n-1 sayısı kadar ne olacak arkadaşlar? Bağ olacaktır. Şimdi biz toplam nükleotite 250 dedik. O zaman bir iplikte kaç tane bağ olacak gençler? 249 tane fosfodiester bağ olacak. Diğer iplikte kaç tane olacak? O da 249 tane olacak. Topla 498 yapıyor. Yani 500'den kaç eksik gençler? 2 eksik. O zaman toplam nükleotite n dediysem ne kadar eksik olacakmış? 2 tane ne diyeyim 2 sayısı kadar diyeyim eksik olacakmış bağ sayımız diyeceğiz. Su sayısı bağ sayısına eşitti bu arada. Şimdi toplam su sayısı tek zincirde 3n-1, çift zincirde 3n-2 formülüyle sağlanıyor. O da şurada arkadaşlar alt alta diziyorum değil mi? Karşılıklı diziyorum. Bir de nükleotitlerin içerisinde bağlar var. Hepsini hesapladığınızda arkadaşlar formülüm 3n-1, 3n-2 şeklinde sıralanacak. Tek zincirse 3n-1, çift zincirse 3n-2 formülüyle su sayısını bulabilirsiniz. Bunun ayrıntısına girmiyorum. 2 saat hesaplamayalım ama su sayısını soracağını düşünmüyorum. Evet, yeni bir dikkat. Bu slide biraz dikkatlerle dolu oldu ama sorularda karşınıza çıkabilecek şeyleri dikkatler içerisinde vermiş oldum. Bunlara çok dikkat edin, dikkat kesin. Evet. Tüm DNA yapılarında neler eşit olabilir? Toplam nükleotit sayısı eşittir arkadaşlar. 300 nükleotit varsa mesela yine toplam nükleotit sayısı toplam fosfat sayısına eşittir. Toplam fosfat sayısı toplam şeker sayısına eşittir gibi. Şöyle biraz somutlayalım mı? Diyelim ki 300 nükleotit vardı. 150 burada, 150 burada olsun.
Bir DNA'nın yapısında nükleotitler nasıl oluşacaktı? Şu şekilde vardı. Adenin olur, guanin, sitozin, timin olabilir. Deoksiriboz şekeri olacak, fosfat grubu olacak. Birinci nükleotitimde bir tane deoksiriboz şekeri, bir tane de fosfat. İkinci nükleotitimde bir tane organik bağ, bir tane deoksiriboz şekeri, bir tane fosfat gibi gibi gidecek. Yani ne kadar nükleotitin varsa senin o kadar deoksiriboz şekerin, o kadar da fosfatın olacaktır diyeceğiz. Devam. Toplam baz sayısı demiş. Bak çeşit değil, baz sayısı. Ne kadar nükleotitin varsa o kadar da organik bazın olacak. Dolayısıyla bu da 300 olur. Toplam glikozit bağı. Bak şuradaydı glikozit bağı. Şekerle organik baz arasındaydı. O zaman bir nükleotitte bir tane glikozit bağı varsa 300 nükleotitte 300 tane vardır diyebilirsin. Toplam ester bağı sayısı. Bak ester bağı da şuradaydı. Ne kadar nükleotitin varsa o kadar ester bağın vardır. O yüzden arkadaşlar 300 nükleotitin varsa 300 tane de ester bağın vardır diyebilirsin. Diğer bir dikkatim neymiş? DNA'da guanin ile sitozin arasında hidrojen bağı sayısı fazla olduğundan bu nükleotitlerin fazla olması durumunda DNA'nın iki zincirinin birbirinden ayrılması zorlaşacaktır diyor. Söylemiştim. Onun için buraya geçiyorum. Dikkat olarak da vermişim zaten. Dikkat edin. <laughs> Evet, şimdi geldik örneğimize nükleik asitlerden DNA ile ilgili. Şimdi bir DNA'nın yapısında arkadaşlar 400 tane guanin bazı varmış. 2200 tane zayıf hidrojen bağı varmış. Hadi bakalım şimdi bu benim DNA'mdı. 400 guanin varsa karşısında 400 tane de sitozin vardır arkadaşlar. Toplam zayıf hidrojen bağı da 2200'müş. Hani şunlardı ya zayıf hidrojen bağları. Şimdi benim zayıf hidrojen bağı formülüm neydi? Toplam zayıf hidrojen bağı 3 guanin artı 2 adenindi. Guanin sayım 400. 3 çarpı 400 artı 2 adenin dersem. Toplam zayıf hidrojen bağım da 2200'müş. Hadi bakalım ne olur? 1200 burada. 2200 burada artı 2 adenin diyorum. Bunu buraya attım. 1000 kaldı. Adenin buradan ne çıkar? 500 mü çıkar? O zaman 500 adeninin varsa 500 de timin vardır diyeceğim. Şimdi bakalım. Diyor ki bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Bak verdiği bilgilerle ben ana şeyleri çıkarttım gençler. Sonra artık soruyu okuyabilirim. Pürin nükleotidi sayısı. Pürin neydi? Ankara gücü. AG. Bak adenini biliyorum 500. Guanini de biliyorum 400. Çıktı mı 900? Buldum mu arkadaşlar? Buldum. Fosfodiester bağı sayısı. Fosfodiester sayısı toplam nükleotitten 2 eksikti. Toplam nükleotitim kaç benim? Sayalım. 400, 400 burada 800. 500, 500 de buradan 1000. 1800 mü? 1800 eksi 2'den arkadaşlar 1798 tane neyim olacak benim? Fosfodiester bağı sayım olacaktır. Bir zincirdeki adenin sayısı diyor.
Bir zincirdeki hakkında hiçbir şey söyleyemezsiniz. Biz toplam alanin sayısını buluyoruz. Tek zincirle ilgili bilgi sahibi olamazsınız. Dikkat edin bu sorularda. Toplam riboz şekeri sayısı diyor. Arkadaşlar bu bir DNA. DNA'da ribozun işi ne ki? Deoksiriboz sayısı sorsaydı evet her bir nükleotitte bir tane deoksiriboz vardı. Toplam nükleotit sayısı bana deoksiriboz şekeri sayısını verirdi. Ama bu vatandaş riboz demiş. Ribozun DNA'da işi yok. O yüzden 4 de yanlış. Cevabım 1 ve 2 Bursa olacaktır arkadaşlar. Evet, DNA kısmını tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda da RNA'dan devam edeceğiz.